Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Aldehitleri ve ketonları anlatmaya devam ediyoruz. Birinci videomuzda genel özelliklerini ve isimlendirmelerinden bahsettik arkadaşlar. Şimdi ise ne yapacağız? Şimdi ise kimyasal özelliklerine, kimyasal tepkimelerine gireceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Aldehit ve ketonların kimyasal özellikleri. Aldehitler ve ketonlar içerdikleri karbonil grubundan dolayı benzer kimyasal özellik gösterirler. Arkadaşlar karbonil grubu aldehitlerde fonksiyonel grup COH'tı. Ketonlarda karbonil grubu ise fonksiyonel grup ise karbonil grubunun kendisiydi değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla da benzer özellik göstermeleri gayet normaldir. Çünkü her ikisinde de fonksiyonel grup bu kısımdır. Buna göre her ikisi de yanma. Yanmadan kastettiğimiz arkadaşlar oksijenle tepkimedir ki organik bileşikler yakıldığında ne oluşurlar? Karbondioksit ve su oluştururlar ve egzotermik reaksiyon verirler. Aynı zamanda katılma. Katılma tepkimesini kimler veriyordu? Alkenler ve alkinler veriyorlardı arkadaşlar. Ama bu vatandaşlar da pi bağı içerdikleri için katılma tepkimesi veriyorlar. Ama <clears throat> bunların katılma tepkimelerinden bahsetmeyeceğiz. Sadece bilgi olarak bilmeniz yeterli. Katılma tepkimesini verdiklerini bilgi olarak bilmeniz yeterlidir. Önceki müfredatlarda anlatıyorduk. Polar moleküllerin katılmasını anlatıyorduk. Çünkü halojenler katılamıyordu bunlara. Polar moleküllerin katılmasını anlatıyorduk ama müfredatınızdan kalktı. Katılma, indirgenme. Asıl bizim için önemli olan burada arkadaşlar bu vatandaş indirgenme tepkimesi verirler. Aldehitler uygun koşullarda hidrojen, lityum alüminyum hidrür ya da sodyum bor hidrür gibi. Hatırlayın alkollerde anlatırken yükseltgenme tepkimesini oksijen ya da işte KMnO4 ya da K2Cr2O7 gibi yapısında bol miktarda oksijen taşıyan vatandaşlarla organik molekülleri ne yapmıştık? Yükseltgemiştik. Burada ise hidrojen ile ya da yapısında bol miktarda hidrojen taşıyan moleküller ile organik bileşikleri indirgeyebiliriz arkadaşlar. İndirgenme özelliği olanları tabii ki. Aldehitler uygun koşullarda bu moleküllerle indirgenerek primer alkole dönüşürler. Peki reaksiyon nasıl gerçekleşiyor? Aha bir tane aldehit, aldehitin genel gösterimi bu. Hidrojenle ne yapacağız? İndirgeyeceğiz. Buradaki pi bağı açıldığını düşünün arkadaşlar. Hidrojenin bir tanesi buraya, diğer hidrojenin buraya bağlandığını düşünün. Dolayısıyla da oluşan yapı bu. Peki bu yapıya baktığımız zaman alkol özelliği göstermeye başladı mı? Evet. OH'ın bağlı olduğu karbon sp hibritleşmesi yapmış ve alkol özelliği gösterir arkadaşlar. Ve OH'ın bağlı olduğu karbon primer karbon olduğu için primer alkole dönüşüyor. Hemen bir tane örnek vermişiz bakın şeyde altında. Metanali almışız. Yani aldehitlerin ilk üyesini hidrojenle indirgediğimizde metanol bileşiğimize ya da diğer bir ifadeyle metil alkol bileşiğimize dönüştürmüşüz gençler. Aynı şey indirgenme reaksiyonu verdikleri için ketonlar için de geçerli mi? Evet. Ama ketonlarda dikkat edeceğiniz husus. Primer alkolleri indirgendiğinde neye dönüştüler?
Aldehitler indirgendiğinde neye dönüştüler? Primer alkole dönüştüler. Ketonlar indirgendiğinde ise sekonder alkole dönüşecekler. Hemen bakalım arkadaşlar. Aynı mantık, bak buradaki pi bağını kır. Hidrojenin birisini oksijene, diğerini karbona bağla. Oluşan bileşik OH'ın bağlı olduğu karbon sekonder karbon olduğu için sekonder alkol oluştu. Hemen altındaki örneğe bak. Ketonların ilk üyesi propanon. Hidrojenle indirgedik, pi bağını kırdık. Hidrojeni biri oksijene, diğer hidrojeni karbona bağladık ve propanol. Ne propanol? 2 propanol bileşiğini elde etmiş olduk. Hatta bunu alkollerde ne demiştik arkadaşlar, hatırlayın bakın. Pak, sek, yok diye bir tane kodlama yapmıştık. Neydi bu? Primer alkoller yükseltgendiğinde aldehit, aldehitler yükseltgendiğinde karboksilik asit oluşuyor. O zaman bunların tersine gittiğimiz zaman, yani karboksilik asidi indirgediğimiz zaman aldehit, aldehiti indirgediğimiz zaman primer alkol. Sekonder alkolü yükseltgediğimizde keton oluşuyorsa ketonu indirgediğimizde tekrar sekonder alkole dönüşecektir. Aldehitlerdeki karbonil grubuna bağlı hidrojen atomu, karbonil grubunda bulunan oksijen atomundan dolayı aşırı pozitif yüklüdür. Bu durum hidrojen atomunun kolayca koparak molekülün yükseltgenmesine sebep olur. Yukarıda bahsettiğimiz, aşağıda bahsedeceğimiz gibi. Aldehitler uygun koşullarda yükseltgenerek karboksilik aside dönüşürler. Bunu alkollerde de bahsetmiştik arkadaşlar. Aldık bir tane aldehit. Aldehiti neyle yükseltiyoruz? Oksijenle yükseltiyoruz veya okun üzerinde KMnO4 görürseniz neye dönüştürüyoruz arkadaşlar? Karboksilik aside dönüştürüyoruz. Ve buradaki karbon atomunu yükseltgemiş oluyoruz arkadaşlar. Ve hemen örnek olarak ne vermişiz aşağıda? Etanol bileşiğini ya da asetaldehit diğer bir ifadeyle, ki bir önceki videomuzda anlattık bunu arkadaşlar. Yükseltgedik oksijenle neye dönüştürdük? Etanoik aside dönüştürdük. Yani şuraya bir tane ne kattık arkadaşlar? Oksijen katmış olduk ve karboksilik aside dönüştürmüş olduk. Metanol molekülünde karbonile iki tane bağlı iki hidrojen bulunduğu için iki basamak yükseltgenir. Yine bunu alkollerde bahsetmiştik hatırlayacak olursanız. Burada bir kez daha tekrarlayalım. Şimdi bu vatandaş metanol. Karbonile bağlı kaç tane hidrojen var? İki tane hidrojen var. Bu iki hidrojenden dolayı da iki basamak yükseltgenebiliyor. Birinci basamak yükseltgendiğinde neye dönüşür? Metanoik aside. Ya da buna formaldehit demiştik hatırlarsanız. Yükseltgedik formik asit. İşte formik asidi indirgersek de neye dönüşür? Formaldehite ya da metanoik asidi indirgersek metanale dönüşür. Hala karbonile bağlı bir tane hidrojen var mı? Var. O zaman bir basamak daha yükseltgenecek. Bu vatandaşa aldığınız formik asidi bir basamak daha yükseltgediğimizde ise karbonik asit dediğimiz bileşiği karşımıza çıkacak. Karbonik asitle ilgili karşınıza hiçbir soru gelmeyecek arkadaşlar. Yani soru gelmeyecek derken bunun özelliğiyle ilgili bir soru gelmeyecek. Ama şunu bilmek zorundasınız. Formik asidin yükseltgenerek karbonik aside dönüştüğünü bilmek zorundasınız gençler.
Ketonlarda karbonil grubuna bağlı hidrojen olmadığı için ketonlar yükseltgenme tepkimesi vermezler. Ketonlarda hatırla biraz önce işte yaptığımız verdiğimiz örneklere nazaran aha bu vatandaş bir keton. Karbonile bağlı hidrojen var mı? Yok. Buradaki karbon karbonlara bağlı. Dolayısıyla da asidik hidrojen taşımadığı için bu vatandaş yükseltgenemiyor gençler. Ne dedik? İndirgenme tepkimesi verirler, yükseltgenirler arkadaşlar. Bir de diğer bir özelliği ki aldehitler için karşına bol miktarda çıkacak diğer bir özelliğinden bahsedeceğiz şimdi. Aldehitler Fehling ve Tollens ayraçlarına. Bunlar nerede karşımıza çıkmıştı? Alkinlerde karşımıza çıkmıştı. Ve alkinlerde uç alkinler Fehling ve Tollens ayraçlarına etki ederek beyaz çökelek veya kırmızı çökelek oluşturuyorlardı. Hatta bu ayraçlar uç alkinlerin ayracıydı. Aldehitler ve ketonlarda da Fehling ve Tollens aldehitlerin ayracıdır gençler. Ama alkinlerdeki gibi bir tepkime gerçekleşmez. Alkinlerde yer değiştirme gerçekleşiyordu. Burada ise yükseltgenme, indirgenme tepkimesi gerçekleşir arkadaşlar. Peki buradaki bakır artı 2 ve gümüşü. Bakır artı 2 ne çözeltisinde bulunmakta? Fehling ayracında. Tollens'te nerede bu? Tollens'in içerisinde ne bulunmakta? Gümüş artı 1 iyonları bulunmakta. Gerçekleşen tepkimelere baktığımızda arkadaşlar herhangi bir aldehiti aldık ve Tollens ayracıyla reaksiyona soktuk. Şimdi normalde alkinlerde anlatırken Tollens ayracını ne olarak veriyorduk arkadaşlar? AgNO3 çözeltisi veriyorduk. Amonyaklı ortamda AgNO3. Burada da aynısı verilecek arkadaşlar. Amonyaklı ortamda yalnız bu vatandaşın baz çözeltisi gibi düşünebilirsiniz. Aslında alkinlerde birazcık hatalı söyledik. Alkinlerde Tollens'e AgNO3 çözeltisi söyledik ama AgNO3 çözeltisinin anlamı aslında gümüş artı 1 çözeltisidir. Fehling çözeltisinin anlamı da bakır artı 2 çözeltisidir. Yanında nitrat iyonu bulunsun bulunmasın çok önemli değil. Ama alkinlerde öyle veriliyor. Aldehitlere geldiğinizde bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ama her ikisinde de ortak yön, her ikisinde de gümüş artı 1 iyonları ya da bakır artı 2 iyonlarının bulunmasıdır gençler. Peki geldik buraya. Şimdi bu vatandaşı Tollens ayracıyla reaksiyona soktuğumuzda bunu yükseltgenecek. Yükseltgenerek neye dönüştü? Karboksilik aside dönüştü. Buradaki gümüş artı birler de indirgenerek gümüş sıfıra yani metalik gümüşe dönüştü ki buna biz gümüş aynası, metalik gümüş ya da gümüş aynası diyoruz gençler. Reaksiyona baktığımızda etanolü almışız. Tollens çözeltisiyle reaksiyona sokmuşuz. Etanoik aside dönüştürmüşüz. Tollens ayracının içerisindeki gümüş artı birler de indirgenerek gümüş aynası oluşmuş. Bu reaksiyonu çok net hatırlıyorum arkadaşlar. Üniversitede bu reaksiyonun deneyini organik kimya laboratuvarının içerisinde yapmıştık. Bir tüpün içerisinde gerçekleşmiştik. Hakikaten de tüpün iç kısmı, üç yüzeyi, çeperi bildiğiniz parlak metalik gümüşle kaplanmıştı. Ayna gibi de parlıyordu. Ondan dolayı da gümüş aynası derler.
Evet. <clears throat> Diğer bir örnekte neye vermişiz? Fehling ayracına vermişiz. Bu vatandaş da Fehling ayracı. Fehling ayracındaki buradaki bakır artı 2'lerde indirgenerek neye dönüşüyor? Bakır artı 1 iyonuna dönüşüyor. Ama burada gümüş aynası gibi özel bir ismi söz konusu değil. Burada da yine aynı mantıktan aldehitler yükseltgenerek karboksilik asite dönüşüyor. Çözeltinin Fehling çözeltisinin içerisindeki bakır artı 2 iyonları da indirgenerek bakır artı 1'e dönüşüyor gençler. Ve bu tepkimeleri veren aldehitlerdir. Aldehitlerin ayracıdır. Bundan dolayı Fehling ve Tollens ayraçları arkadaşlar. Sebebi de ketonların yükseltgenememesidir. Ketonlar yükseltgenme tepkimesi vermediği için Fehling ve Tollens ayraçlarına etki etmezler. Devam. Bazı aldehitlerin yani kimyasal özelliklerini bitirmiş olduk. Bazı aldehit ve ketonların kullanım alanlarına gelince aldehitler ve ketonlar kendine has kokularından dolayı kozmetik sanayinde ve genelde gıda sanayinde kullanılır. Bilmemiz gereken bilmemiz kadarıyla yazdım arkadaşlar burada. Bunlardan birincisi formaldehit. Formaldehit mikrop öldürücü mikrop öldürücüdür. Dezenfektantlarda kullanılır. Yani antiseptik özelliği mevcuttur arkadaşlar. Bazı sıvı sabun ve şampuanlarda kullanılır aynı zamanda. Ama asıl bizi en çok ilgilendiren şey ne biliyor musunuz? Karşınıza şu çıkacak. Tıpta incelenecek biyolojik dokuların bozulmasını engellemek için kullanılır. Yani kadavraların saklanmasında kullanılır aldehit çözeltisi. Ne çözeltisi? Formaldehit çözeltisi. Hatta bunun çözeltisine de formalin denir. Formalin. Formalin denir arkadaşlar. Formaldehitin çözeltisidir. Ve uzun süre saklanmasını yani bozulmasını o canlı organizmaların, canlı demeyelim de o organizmaların bozulmasının engeller. Gıdalarda koruyucu madde olarak aynı zamanda kullanılabilir. İkincisi etanol, diğer bir ifadeyle asetaldehit formülü bu. Bazı organik bileşiklerin eldesinde ve yapay kauçuk eldesinde kullanılır. Gıdalarda aroma verici olarak kullanılan malzemelerden bir tanesidir. Üçüncüsü benzaldehit, aromatik aldehitleri yapısında benzen halkası taşıdığı için kozmetik ve boya sanayinde kullanılır. Aslında bunların çoğu yukarıda bahsettiğimiz kozmetik sanayinde ve genelde gıda sanayinde çoğu kullanılır. Ama belirli bazıları özellikle kullanılır. Onu özellikle yazıyorum. Mesela benzallahitle ilgili hazır gıdalarda aroma verici. Neyim arkadaşlar? Aha, bu vatandaş en önemli özelliklerinden bir tanesi budur. Karşınıza çıkacaktır. Diğeri ise aseton. Bunların içerisinde yine en önemli olanlarından bir tanesidir aseton arkadaşlar. O da aslında günlük hayattan çok net biliyorsunuz ki çözücü olarak kullanılır. Oda koşullarında sıvı halde bulunan kendine has kokusu olan maddedir. En önemli özelliği, yanına yine yıldız koydum, iyi bir çözücü olmasıdır. Kimler için? Diğer organik moleküller için, bileşikler için. Yağ, mum, reçine, plastik, vernik ve benzerler için iyi bir çözücüdür. Şuraya ojeyi de yazalım arkadaşlar. Halk arasında oje çözücü olarak bilinir.
Dedik. Dediğimiz gibi bunlar genel bilgi. Bunları yazarak, bir kez daha yazarak çalışırsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Yukarıda verilen moleküller ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Verilen moleküllere bakalım. Birincisi aldehitlerin ilk üyesi, ikincisi ise ketonların ilk üyesi. Her ikisi de bulundukları bileşik grubunun ilk üyesidir. Evet. X bileşiği Fehling ayracı ile yükseltgenirken Y bileşiği tepkime vermez. Doğrudur arkadaşlar. Neden? Çünkü bu aldehit yükseltgenebiliyorken bu vatandaş arkadaşlar keton yükseltgenemez. Yükseltgenemediği için de Fehling'de tepkime vermez. Her ikisi de indirgenerek alkol oluşur. Evet, bu vatandaşı indirgediğimizde primer alkole, şu vatandaşı indirgediğimizde sekonder alkole dönüşecektir. Doğru cevap 1, 2 ve 3'tür. Diğer bir örneğimiz. Diğer örneğimizde iki tane reaksiyon vermişiz arkadaşlar. Bunlardan birincisi asetilen bileşiği. Hatta şunu biraz yukarı alalım. O tepkimeyi yukarı yazalım arkadaşlar. Asetilen bileşiğine su katmışız. Peki katalım hemen. H, C3 duba C, H. Peki ben buna su kattığım zaman ne oluşuyordu? HOH şeklinde yazıyordum. Hidrojeni bir yere, OH'ı bir yere bağladım. Oluşan bileşik HC, şurası OH oldu. Şurası çift bağ oldu. CH2 oldu. Peki yapıya baktığımda OH var, alkol mü? Değil. Hatırla, bu bir enol yapısıydı. OH'ın bağlı olduğu karbonda çift bağ varsa bu yapı enol yapısıydı arkadaşlar. Peki bu bozunarak şuradaki hidrojen buraya kayıyordu. Çift bağ buraya açılıyordu ve neye dönüşüyordu? Aldehite dönüşüyordu. CO, CH3. Yani X dediğimiz bileşik iki karbonlu aldehit, etanal ya da diğer ismiyle asetaldehit. Sonra ikinci tepkimede ne yapmışız? Bunu yükseltgemişiz. Aldehitleri yükseltgendiğinde karboksilik asite dönüşüyordu. Yani Y dediğimiz bileşiği de şuraya yazalım arkadaşlar. Y dediğimiz bileşik de ne olacak? CH3, C çift bağ O, O, H olacak. Yani karboksilik asite yükseltgenmiş olacak. Birinci tepkime katılma, ikinci tepkime yükseltgenmedir. Doğru. X bileşiği asetaldehit, Y bileşiği asetondur. X bileşiği asetaldehit doğru da Y bileşiği aseton değil, asetik asittir ya da etanoik asit dediğimiz bileşiktir. İkinci ifade yalan. X bileşiğinin indirgenmesiyle etil alkol oluşur. X bileşiği kim? Aha bu. Değil mi? Yani asetaldehit. İndirgediğimizde alkole dönüşüyordu. İki karbonlu alkolde etil alkol olduğu için bu ifade doğrudur. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. Sıradaki örneğimiz. Yine reaksiyonlarla ilgili bir örnek arkadaşlar. Yine birinci tepkimede katılma tepkimesi. Hemen bakalım gençler. CH3C H CH2 şurası çift bağ artı HOH. Ama burada Markovnikov'a göre. Markovnikov ne demişti? Hidrojen hidrojeni çok olan karbona, OH yani diğer grup diğer karbona bağlanır. Oluşan bileşiği yazacak olursam CH3C şurası OH oldu. CH CH3. Nasıl bir alkol elde ettin? Sekonder. Sekonder alkolü ikinci tepkimede ne yapmışsın? Yükseltgemişsin. Sekonder alkol yükseltgendiğinde ketona dönüşüyordu. CH3C çift bağ O, CH3 oldu. Şuraya çift bağ koyduk arkadaşlar. Yani X bileşiği bu, Y bileşiği bu. X bileşiği alkol, Y bileşiği keton.
Birinci tepkimede bazı karbon atomlarının hibrit türü değişirken ikinci tepkimede değişmez. İkinci tepkimede de değişir arkadaşlar. Birinci tepkimede buradaki karbonlar ne oldu? sp kareydi. Sp kareydi. Ne oldu arkadaşlar? Sp küp oldu. İkinci tepkimeye gelince buradaki sp küpler, dikkat et, şu karbon neye dönüştü tekrar? Sp kare hibrit orbitallerine dönüştü. Dolayısıyla birincide de ikincide de değişir. Bu ifade yanlış. Y bileşiği organik bileşikler için iyi bir çözücüdür. Y bileşiğine baktığımız zaman aseton bileşiği de organik bileşikler için iyi bir çözücüdür arkadaşlar. Bu ifade doğru. X bileşiğinin IUPAC adı 2 propanoldür. X bileşiği dediğimiz bileşik bu. Uzun zincir 3 karbonlu, ikinci de OH bağlı olduğu için 2 propanol olarak adlandırma yapabilirsiniz. Onun için bu ifade doğrudur. Cevabımız 2 ve 3'tür. Sıradaki örneklerimiz. Yukarıda verilen bileşik ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuşuz arkadaşlar. Verilen bileşiğe baktığımızda yapıda hem aldehit grubu var, hem keton grubu var, hem de aynı zamanda OH var. Bakın şurası aldehitin fonksiyonel grubu. Şurası keton grubu, şurası ise alkol. Dolayısıyla 3 tür fonksiyonel grup doğru. Yeterli indirgendiğinde oluşan bileşik dioldür. Peki şimdi burada bir tane OH var zaten. Bu dursun bir kenarda. Aldehiti indirgersek primer alkole. Ketonu indirgersek sekonder alkole. Yani burada bir OH oluşacak. Şurada da bir OH oluşacak. Dolayısıyla da ne oldu arkadaşlar? 3 tane OH olduğu için triole dönüşür. Diol demediği için bu ifade yanlış. Tollens ayracına etki ederek karboksilik asit oluşturur. Arkadaşlar Tollens ayracına aldehitler etki ediyordu. Burada da bir aldehit grubu olduğu için Tollens ayracına etkisi sonucunda yükseltgenerek neye dönüşecek? Karboksilik asite. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız 1 ve 3'tür gençler. Geldik diğer bir örneğimize. Yukarıda bazı moleküller ve bu moleküllerin bazı kullanım alanları verilmiştir. Doğru eşleştirme nasıl yapılmalıdır diye sormuş. Bir kere direkt C şıkkına baktığınızda yağ, boya, mum, vernik gibi maddelere uygun bir çözücü olan hangisi arkadaşlar? Aseton. Geldik diğerlerine. Gıdalarda koruyucu madde olarak kullanılır. Bu kim arkadaşlar? Formaldehit. Ve B şıkkına gelince gıdalara doğala özdeş aroma verici olarak kullanılır. Bu kullanan ise kim arkadaşlar? Asetaldehit, yani üçüncüsü oldu. Ne oldu? 1, 1A olacak. 2 C olacak. 3'te ne olacak arkadaşlar? B olacak. Doğru cevabımız bu şekilde çıkacaktır. Diyoruz. İyice pekiştirmeye gidiyoruz. Nereye? Mantığı anlama testlerine gidiyoruz sevgili gençler. Hadi başlayalım soru 1. Yukarıda verilen bileşikler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Verilen bileşiklere baktığımızda burada uzun zincir 5 karbonlu numaralandırmayı buradan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 dedim. Karbonil grubu bu tarafa daha yakın olduğu için. Buraya geldim arkadaşlar. Bu ise uzun zincir 4 karbonlu değil mi? 1, 2, 3, 4 karbonlu. Bir de burada var 5 karbonlu. Bu da ise aldehit yapısında.
Her ikisi de yükseltgendir. Yükseltgen olması için arkadaşlar kendisinin ne yapması lazım? İndirgenebilmesi lazım. Yükseltgenebiliyor mu bu? Şu yükseltgenemiyor. Pardon, özür. Her ikisi de yükseltgendir diyor. Yükseltgen olabilmesi için kendisinin indirgenmesi lazım. Ketonlar indirgenir. Aldehitler de indirgenir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Her ikisi de indirgendir. O zaman yükseltgenmesi lazım. Aldehitler yükseltgenebilirken ketonlar yükseltgenemezler arkadaşlar. Üçüncüsüne geldim. X ve Y birbirinin zincir dal izomerisidir. Gençler bir kere burada bu karbon bak bu 5. Bir de buradan 6 karbonlu. Bu ise 4. Bir de buradan 5 karbonlu. Dolayısıyla bunlar izomer değil. Karbon sayıları birbirinden farklı bir kere. Onun için cevabımız ne olur? Adana olur. Geldim ikinci soruya. Yukarıda verilen moleküllerden hangileri Tollens ayracı ile gümüş aynası oluşturur? Gümüş aynasını oluşturanlar kimlerdi? Aldehitlerdi. Doğru mu arkadaşlar? Yukarıda verilen moleküllerden hangileri Tollens ayracı ile gümüş aynası oluşturur dedik. Aldehite bakacağım şimdi. Bu yapı keton yapısı. Bu yapıda aldehit var mı? Var. Burada aldehit var mı? Var. Doğru cevabımız ne oldu? 2 ve 3 yani Denizli oldu. Geçtim üçüncü sorumuza. Üçüncü soru yukarıda verilen bileşik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Verilen bileşiğe baktığımızda uzun zincir kaç karbonlu? 4 karbonlu, ikincide çift bağı oksijen yani karbonil var. Yani bu vatandaşın ismi bütanondur. IUPAC ismi bütanondur. Evet, 2 demiyorduk hatırlayacak olursanız. Yani 3 karbonlu da ve 4 karbonlu ketonda karbonilin yerini belirtmiyordunuz. Yükseltgendiğinde direkt çizerim. Bu ketonlar yükseltgenmez arkadaşlar. Aldehitler yükseltgenebiliyordu. Onun için bu ifade yanlıştır. İndirgendiğinde oluşan bileşik dietil eter ile izomerdir. Çünkü indirgendiğinde ne oluşur? Alkol oluşur. Ve monoalkoller eterlerle izomerdi. Dietil eter de 4 karbonlu. Bu da 4 karbonlu olduğu için olur. Yaygın adı etil metil ketondur. Etil var, metil var, keton doğrudur. Kapalı formülü 4 karbonlu C4H8O'dur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yanlış olan Bursa'dır. Geldik şimdi dördüncü sorumuza. Organik bir bileşik ile ilgili bu bilgilere göre bileşik aşağıdakilerin hangisi olabilir demiş. 0,2 molü yakıldığında normal koşullarda 13,44 litre karbondioksit. Bu kaç mol yapar? 22,4 litre 1 mol ise 13,44 litreye x dersem x dediğim değer buradan 0,6 gelir. 0,2 molünden 0,6 mol karbondioksit oluşuyorsa 1 molünden 3 mol karbondioksit oluşur. Dolayısıyla 3 karbonluyu alacağım. 4 karbonlu çizdim, 4 karbonlu çizdim, 5 karbonlu çizdim. Geriye şu ikisi kaldı. Bromlu suyun rengini gideriyorsa yapıda ne olması lazım? Pi bağ çift bağ olması lazım. Bunda aha şurada bak gördüğünüz gibi çift bağ var. Fehling ayracına etki ediyorsa arkadaşlar, aha bu vatandaşta aldehit grubu olduğu için cevap Ceyhan. İyi de hocam, aha burada da çift bağ var. Bu da bromlu suyun rengini gidermez mi? Aldehit olduğu için aynı zamanda Fehling ayracına etki etmez mi? Yani cevap Denizli olabilir, Ceyhan'da olamaz mı? Sorularını sorabilenler vardır içinizde belki.
Gençler karbonil grubu aldehitler ve ketonlar katılma tepkimesi verirler. Doğru. Müfredatınızdan çıkmasına rağmen söyleyebiliriz bunu. Ama halojenlerle katılma tepkimesi vermiyorlar. Karbonil grubun sağlamlığından dolayı arkadaşlar. Halojenden kastettiğimiz brom, Cl2, Br2, I2 gibi molekülleri buna katamıyoruz. Onları kattığın kimler? Alkenler ve alkinler. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Soru 5. Beşinci soruya baktığımızda yukarıda verilen bileşikler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. X ve Y bileşiklerine baktığımızda X ve Y bileşikleri birisi metanal yani formaldehit, diğeri etanal yani asetaldehit. Buna gelince Z bileşiği ise aseton, keton arkadaşlar. X ve Y aldehit, Z ketondur, doğru. Genel formülleri CnH2nO'dur. Evet, hepsinin aldehit ve ketonların genel formülü buydu. X ve Y'nin yükseltgenme ürünü ile Z'nin indirgenme ürünü aynıdır demiş. Hayır, Z'yi indirgersen alkol oluşur. X ve Y'yi yükseltgersen karboksilik asit oluşur. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız Bursa'dır. Geldik son sorumuza. Yukarıda verilen bileşik ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Yapıya baktığımız zaman 3 karbon uzun zincir, bir tarafta aldehit grubu var, bir tarafta OH var arkadaşlar. Yani iki tane fonksiyonel grup içeriyor ve hem alkol hem de aldehit grubu içerdiği için birinci ifade doğru. Yeterince yükseltgenirse dikarboksilik asit oluşur. Şimdi gençler bak. Şurayı yükseltgersen karboksilik asite dönüşür. Şurayı yükseltgersen aldehite. Aldehiti de yükseltgersen karboksilik asite. Onun için zaten yeterince diyor arkadaşlar. Burayı yeteri, bu primer alkol olduğu için buradaki OH primer karbona bağlı. Buradan bir tane karboksil grubu oluşur. Buradan da bir tane karboksil grubu oluşur. Dolayısıyla dikarboksilik asite dönüşür, doğru. İsmine gelince numaralandırmayı buradan yapacağım. 1, 2, 3 diyeceğim. 3 hidroksi 2 metil propanaldir. Bu ifade doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Diyoruz. Aldehitleri ve ketonları tarihe gömüyoruz. Gençler o mantık kavrama testlerinde lütfen bir kez daha benden dinleyin arkadaşlar. O videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.